TRT Haber'de gün içinden devam ediyor. Tekrar ekranlarımıza hoş geldiniz sevgili seyirciler. Sıcak gelişmeler var. O sıcak gelişmelerden en önemlisi bugün Ermenistan'dan geldi. Ermenistan'da ordunun darbe girişiminde bulunması ve istifasını istemesi üzerine Başbakan Nikol Paşinyan destekçilerine seslendi. O mesajları alacağız. Neler oluyor soracağız. Fatih Abanoz karşımızda ayrıntılar için. Fatih, önemli gelişmeler yaşanıyor bugün Ermenistan'da. O gelişmelerin detaylarını aktarır mısın?
Evet, Genelkurmay Başkanlığı'nın, Ermenistan Genelkurmay Başkanı'nın aslında altında imzası bulunan bildiriyle yükselen tansiyon Erivan'da devam ettiğini söyleyebiliriz. Ve o bildirinin ardından Nikol Paşinyan oldukça sert karşılık vermişti. Önce sosyal medya hesabından taraftarlarına seslenmiş, meydanlara çağırmıştı aslında Ermenileri ve diğer taraftan da muhalifler de bu kez tabii karşı bir cephede atağa geçmiş. Onlar da yine taraftarlarını sokaklara çağırmıştı. İlk olarak muhalifler sokaklara çıktı. Saatler 3'ü gösterdiğinde muhalifler Özgürlük Meydanı'nda Nikol Paşinyan'ı istifaya davet eden bir miting gerçekleştirdi. Birçok siyasi parti, muhalefetten birçok siyasi partinin de bu mitinge katıldığını söyleyebiliriz ve burada özetle Paşinyan'a çağrıda bulunuldu. Ülkeyi iç savaşa götürmekle suçlandı Paşinyan ve kan dökülmesini önlemeye çağırdılar kendisini ve Paşinyan'ın kargaşadan kaçınmak için de son bir şansı olduğu vurgulandı muhalefet tarafından yapılan açıklamada. O sıralarda Nikol Paşinyan da başbakanlıktan çıkmış ve yine konuşmasını gerçekleştirici Cumhuriyet Meydanı'na doğru yürüyüşe geçmişti. Vatandaşları elinde megafonla sokaklara davet ede ede aslında meydana yürüdü ve burada da o da destekçilerine hitap etti. Asker kendi işini yapmalıdır dedi. Ermenistan'ın sınırlarını korumalıdır dedi ve böylesi zor bir durumda demokrasiye müdahaleyi eleştirdi. Birileri orduya anayasa karşıtı faaliyetlere dahil etmeye çalışıyor dedi ve Ermeni halkı askeri darbeye izin vermeyecektir, vermeyecek de dedi ifadelerini kullandı. Benim istifama sadece halk karar verebilir dedi. Demokrasiyle seçimle geldiğinin altını çizdi. Çünkü beni halk seçti dedi Nikol Paşinyan. Erken seçim için de 2 ay önce bir öneride bulunmuştu. Eğer muhalefete seslenmiş, erken seçim yapabileceklerini ifade etmişti. Muhalefet sürekli görevi bırakmasını ve bir ara hükümete bunu devretmesini istemişti. Seçime götürecek bir hükümete. İşte Paşinyan buna itiraz etmişti. Erken seçim yapalım demişti. Bu öneriyi bir kez daha hatırlattı ve halk darbeye izin vermeyecek, erken seçime ancak gidersek görevimden ayrılabilirim dedi. Bu konuda görüşmelere de hazırız diye mesajını söylediğini ifade edebiliriz. Muhalefetin dışında eski hükümetlerden, yönetimlerden de sesler var. Tabii Ermenistan 2. Devlet Başkanı Robert Koçaryan'ın açıklamaları dikkat çekiciydi. Açıklamasında istifaya davet etti Paşinyan'ı, muhalefet partilerine halkın destek olması gerektiğini söyledi.
Ermenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı yine Sarkisyan'dan da açıklama vardı. O da yaptığı açıklamada itidal çağrısı yaptı. İç kaosa sürüklenir ülkeden dedi ve iki tarafı da sakin olmaya çağırdığını söyleyebiliriz. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'ın henüz bir açıklaması yok ama 2 aylık süreçte sürekli Paşinyan hükümetini erken seçime gitme çağrılarında bulunduğunu biliyoruz. Bu anlamda Paşinyan hükümetine destek vermediğini söyleyebiliriz. Yine Paşinyan hükümetine bağlı onun atadığı Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi ve Genelkurmay Başkanı'nın sabah saatlerinde tansiyonu yükselten o açıklamasına bir eleştiri niteliğindeydi. Ordu siyasi bir yapı değildir. Orduyu siyasete dahil etme girişimleri de kabul edilemez dedi. Ermenistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada. Bugün öğle saatlerinde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de Azerbaycan'da programı vardı ve burada da daha yeni taze başlamış aslında iç karışıklığa ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Öncelikle tabii Ermenistan'ın orduyu modernize etme çabalarını eleştirdi. Kime karşı, neye karşı dedi ve yine Ermenistan içerisinde İskender füzelerine ilişkin tartışmalar vardı. O da soru yöneltti. Bir yıl değil, 2 yıl değil, 30 yıldır parasız bir şekilde size hibe edilen silahlarla dedi karşımızdaydınız dedi. Parasız aldığınız savunma sistemleri, hava savunma sistemleri, roketler, bu İskender füzeleri hangi parayla alındı, ne zaman alındı dedi. Ve Temmuz ayından Dağlık Karabağ'ın 44 günlük devam eden o savaşın son gününe kadar her gün bir uçak indiğini hatırlattı. Erivan yönetimine dış destek aldığını ifade etti ve ona askeri destek olan ülkeleri de aslında net bir şekilde Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in eleştirdiğini söyleyebiliriz. Şu anda iki tarafta aslında konuşmaları bitirdiğini söyleyebiliriz ama sokakların hareketli olduğunu ifade edelim. Tabii bu gece çok önemli. Bu gece neler yaşanacak? İnsanlar evlerine çekildikten sonra asker sahaya inecek mi? Kara Birlikleri Hava Kuvvetleri'nin Genelkurmay Başkanı'na yakın olduğunu biliyoruz. Diğer taraftan Milli İstihbarat Teşkilatı'nın, Ermenistan'ın İçişleri Bakanlığı'nın ve yine Savunma Bakanlığı'nın da Paşinyan yönetimine yakın olduğunu biliyoruz. O yüzden bu gece aslında yarın sabah uyandığımızda Ermenistan'da tam tablo ne olacak? Bunu da net bir şekilde göreceğiz.